İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 27 Kasım 2025 grafiğe geçmeden önce habere bakalım Birleşim Mühendisliği. Haber bizim için ne diyor? 27 Kasım 2025'te 10.52'de geldi. Bakın grafikte inceleyeceğiz. Hisse resmen tavana yürüdü. Zıpladı zıpladı. Arkadaşlar Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Şirket ve bağlı ortaklığın yeni iş ilişkisi diye kısa ve özet bir bilgi. Baktığımız zaman ne diyor? Şirketimiz ve bağlı ortaklığımız Erdem Mühendislik Sanayi ve Ticaret AŞ ile Pegasus Hava Taşımacılığı AŞ arasında Sabiha Gökçen Havalimanı Pegasus Hangar ve Yardımcı Tesisleri Etap 1 Projesi Mekanik Paket C ve Elektrik Paket 3B Tesisat Taahhüt İşleri ilgili olarak 27 Kasım 2025'inde sözleşme imzalanmıştır diyor. İmzalanan sözleşme bedeli 1.2 milyar TL arkadaşlar, bakın boru değil, 1.2 milyar TL olup KDV dahil projenin 12 ay içinde tamamlanması planlanmaktadır. Haber hisseye ne getirdi arkadaşlar? Hemen şöyle 15 dakikalık grafiği açalım. Bakın haber hisseye şöyle uzun bir yeşil çubuk, arkasından tekrar bir dalga, arkasından arkadaşlar lup aşağıya ve hisse %2.75. Bakın %8 %9'lardan bir anda %2.75 artıyla kapatmayı yine becermiş. Borsanın üstünde mi? Üstünde. Borsa 0.5'ler 0.2'ler civarında. Hatta bakın kaçta kapattı arkadaşlar, onu da söyleyelim. Borsamız 0.2'ler civarında kapattı, 0.28'de. Onun arkadaşlar kabaca 10 katı kadar yüksekten kapattı. Hayırlısı olsun diyelim. Hissede arkadaşlar bakın destek noktamız neresi? Destek noktamız biraz daha sağlam olacak arkadaşlar. 12 lira 15 kuruş bizim için ciddi destek noktası. Bu nereye? Kabaca arkadaşlar kaç aylık bir destek noktası diyeceğiz. Yaklaşık olarak 2 yıllık bir destek noktası. Son bir yıllığımıza baktığımız zaman da arkadaşlar hissede hala o destek geçerli gözüküyor 12-15 civarı. Ama gördüğümüz kadarıyla Ağustos 25'ten itibaren aşağı yönlü bir trendimiz oluşmuş. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.